İlk adımı, yirmi bir Mayıs günü duyurduk. Bursa'ya daha fazla turist gelmesi için yürütülen çalışmalar yanında, Yenişehir Havaalanı'ndan hem Anadolu'nun her köşesine, hem yurt dışına uçuşlar sağlayacak gelişmeler yaşanıyor. Nitekim, Yenişehir Havaalanı'nı Arap destinasyonu merkezi yapacak noktaya gelindi. yirmi bir Mayıs'ta, Amman'dan Yenişehir Havaalanı'na uçak seferleri planlandığı duyulmuştu. Fakat uçuşun Amman değil, Umman Yenişehir olacağı ortaya çıktı. Dahası, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Yemen'le sınır komşusu olan Umman'ın başkenti Maskat'tan Yenişehir Havaalanı'na yüz seksen kişilik charter uçaklarıyla Salı, Perşembe, Cumartesi günleri karşılıklı uçuşlar planlandı. Üstelik, Umman, I N Havayolları şirketi Salam Air'in on dört Haziran on altı Ekim arası için yaptığı uçuş planlamasıyla ilgili yeni gelişmeyi, A K Parti Bursa Milletvekili Doktor Mustafa Esgin'den öğrendik. Dedi ki, Umman'ın başkenti Maskat'tan Sabiha Gökçen Havaalanı'na her gün karşılıklı sefer var, büyük yolcu potansiyeli olan bölgeden yapılan uçuşların rotasına Yenişehir Havaalanı'nın girmesi çok önemli. Üzerinde durduğu şu, pazartesi günü Umman'dan bir heyet gelip Yenişehir Havaalanı'nı inceleyecek. Firma yetkilileri Büyükşehir Belediyesi, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası ve turizm bileşenleriyle de görüşecek. Şunun altını çizdi. Bursa, Arap pazarında en bilinen marka kentler arasında. Üstelik Umman Yenişehir uçuşları yalnızca yaz sezonu değil, yıl boyu yani kış ayları da haftada üç gün devam edecek. Umudu şu, bizler de Umman'a bu yönde mesajlar gönderdik. Ben haftada üç günle başlayacak uçuşların ilerleyen süreçte artacağına inanıyorum. üç milyonluk ekonomi kentiyiz. Başka coğrafyalarla akrabalık ilişkilerimiz var. Şunu da ekledi. Sabiha Gökçen varken Yenişehir'in uçuşlara açılmayacağını düşünenlere de bu karar bir mesaj oldu. B E S O B'de ilk ziyaret meclise. Kongre sürecinde, adayların rekabeti yanında, siyasetle ilişkili spekülasyonlar da yapıldı. Hatta, B E S O B'un yirmi dokuz yıllık başkanı Arif Tak'a karşı aday olan grubun Millet İttifakı destekli olduğu söylendi. Fakat, B E S O B Başkanı seçilen Fahrettin Bilgit ilk ziyaretini Ankara'ya gidip A K Parti Bursa Milletvekili ve T B M M İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı Hakan Çavuşoğlu'na yaptı ve siyasi desteği olmadığı mesajı verdi. Erkek Lisesi'nin yüz otuz dokuz yıllık pilav, Kız Lisesi'nin otuz altı yıllık mantı günü. İkisi de Bursa'nın en eski eğitim çınarları. Bursa Kız Lisesi bin sekiz yüz elli dörtte Bursa Kız Muallim Mektebi olarak kapılarını açtı. Bursa Erkek Lisesi de bin sekiz yüz seksen üçte İstanbul ve Kabataş liseleriyle birlikte ilk liselerdendi. İşte, Bursa'nın iki eğitim çınarının bu hafta sonu özel davetleri var. Bursa Erkek Lisesi'nin yüz otuz dokuzuncusu düzenlenen pilav günü etkinlikleri pazar günü saat dokuz otuzda Atatürk Anıtı'na çelenk konulmasıyla başlayıp okulda geleneksel pilav yemeğiyle devam edecek. Bursa Kız Lisesi de bu yıl otuz altıncı Mantı Günü'nü kutluyor. Cumartesi günü saat on iki sıfır sıfırda okuldan Atatürk Anıtı'na yürünecek, sonra da dönülüp on üç otuzda mantı yenecek.
Özel günler için, Bursa Erkek Lisesi Mezunları Derneği Başkanı Cevdet Ulu ile Bursa Kız Lisesi Mezunları Derneği Başkanı Serap Erzen ziyaretimize geldiler, Bursalıları davet ettiler. İnegöl Spor yönetimine Büyükşehir desteği. Aslında, Büyükşehir Belediyesi doğru yaklaşım sergiliyor. Bursaspor zorlu sürece girdiğinde, B U R F A Ş Genel Müdürü Furkan Banaz başkanlığındaki yönetim ateşten gömlek giydi. Benzer gelişme İnegöl Spor'da da var. Kani Ademoğlu, Nun güven tazelerken yönetime Büyükşehir Belediyesi Basın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Ahmet Bayhan da girdi. Açıkçası, tanıdığımız Ahmet Bayhan, daha büyük görevleri başarabilecek potansiyelde. Heykelinden sonra filme de konu oluyor, Deli Ayten ölümsüzleşiyor. Bir dönem, Bursa'nın canlı sembolleri arasında Deli Ayten vardı. Boynuna astığı davulu, dudağının kenarında sigarasıyla mahalle aralarında dolaşırdı. Kamberler'den başlar kentin her yanına giderdi. O yıllar Bursa küçük bir kent olduğu için adım atmadığı mahalle, girmediği sokak kalmazdı. Bazen de, çocuklar onu kızdırdıklarında, ceplerine doldurduğu taşları çıkarıp atardı. Onun için, laf atıp kızdırmamaya özen gösterilirdi. Şimdilerde, Osman Gazi Belediyesi'nin Kamberler Parkı'na heykelini koyduğu Deli Ayten buradan yeni nesilleri selamlıyor ama onu tanıtacak bir gelişme var. Bursalı sinema ve tiyatro sanatçısı, komedyen Ata Demirer'in çekimlerine başladığı Bursa Bülbülü adlı filmde Deli Ayten de var. Demirer, çocukluğu ve gençliğinin geçtiği kentin sembolüne sosyal medya paylaşımlarında yer verdi. Tiyatroda Bursa'ya üç altın ödül. Bu yıl, Yeni Tiyatro Dergisi'nin belirlediği Anadolu Tiyatro listesinde Bursa'dan üç isim yer aldı. Bir dönem, Olay F M'de mikrofona çıkan Ahmet Vefik Paşa Devlet Tiyatrosu Müdürü Arzu Tan Bayraktutan hak ettiği emek ödülünü kazanırken, Bursa Büyükşehir Şehir Tiyatrosu'ndan bininci Nurullah Tuncer de en iyi ışık tasarımı ödülü aldı. Yine, Olay T V'de bir dönem haber müdürü olan Mutlu Esendemir'in Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu sanatçısı kızı Öykü Esendemir Örük'te Sıcak Kümes'teki rolüyle yardımcı en iyi kadın drama ödülü kazandı.